Büyülü atmosfer eşliğinde mücadele başlıyor. Cengiz. Hakan Çalhanoğlu. Bir şut.
Kalecinin sezgileri kuvvetli.
Casemiro. Pozisyonu iyi takip etti. Kesti atağı. Cengiz. Ozan. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Cengiz. Şimdi bir kontra atak. Nefis çalımlar. Öne doğru gönderdi. Gol yok maçta henüz ve skor hala ilk başladığımız gibi. Offside.
Nuri Şahin. Hasan Ali. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Casemiro. Marquinhos. 30. dakikayı geride bıraktık. Sağ kanadı iyi kullandı. Şut! Pas istediği yere gitmiyor. Hakan Çalhanoğlu. Orta şansı arıyor. Şut! Gol! İşte Türkiye bu! İşte mücadele ve hırs bu! Aferin çocuklar! Devamı da gelsin. Türkiye öne geçiyor bu golle birlikte. Fırsatçı golcü acımadı. Böyle pozisyonları asla affetmez. Türkiye ilk golü kaydetti ve 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Casemiro. Ve düdükle birlikte maçın ilk devresi sona erdi. Az sonra tekrar buradayız. Türkiye ilk devreyi 1-0 önde kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Türkiye bir golle önde sürdürüyor mücadeleyi. Bakalım ikinci 45 dakika neler olacak? Uzun top. İzin vermiyor pasın geçmesine. Hakan Çalhanoğlu. Ozan. Hasan Ali. Enes.
Gol bir şut. Kaçtı, kaçtı ama az farkla. Marquinhos. Topun peşinde. Kaleye. Enfes bir gol attı. Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Defansın yapabileceği hiçbir şey yoktu. Müdahale bile edemediler. Adeta kal geldi savunmaya tabiri caizse. Brezilya bir değişiklik yapıyor ve yeni bir isim maça girecek. O bölgeye taze bir kan olacak. Brezilya arzulu ve istekli mücadelesi sonucunda beraberlik golünü buldu. Soldan bindirme geldi. Taç. Brezilya. Şimdi verdi pası. Kenar çizgisine doğru oynadı. Bayrak kalkmadı, offside yok. Bir kafa. Şöyle bir yokladı kaleciyi.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Enes. Bir orta. Marquinhos. Brezilya serbest vuruş kazandı. Marquinhos. Ahmet. İrfan. Maçta son anlar, küçük bir hatanın bile telafisi çok zor. Top taca çıktı. Nuri Şahin. Emre. Bir şut. Şut out.
Maçın bu bölümünde artık direkt kaleyi düşünmeleri daha iyi olur.
Neymar. Alexandro. Bir şut. Çok etkili geldiler ama sonuç çıkmadı.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Evet, yayınımızın sonuna geldik değerli izleyiciler. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.